Azınlık haklarını hiçe sayan, Batı Trakya'daki Türklere yönelik hukuksuz baskılarını her geçen gün arttıran Yunanistan skandal bir karara imza attı. Yunanistan Eğitim Bakanlığı, Batı Trakya'da öğrenci sayısının yetersiz olmasını bahane ederek dokuz azınlık okulunun daha kapatılmasına karar verdi. Karara göre Rodop ilinde yedi, İskeçe ilinde iki Türk azınlık ilkokulu kapatılacak. Kararla iki bin on birden bu yana öğrenci yetersizliği gerekçesiyle sistematik olarak kapatılan Türk azınlık ilkokulu sayısı sürekli yükselirken, on üç yıl önce yüz doksan dört olan Batı Trakya'daki azınlık okulu sayısı da doksana düştü. Batı Trakya Müslüman Türk Azınlığı'nın partisi Dostluk, Eşitlik ve Barış Partisi karara sert tepki gösterdi. Partiden yapılan açıklamada yakın zamanda gerçekleşmiş olan ülkemizdeki genel seçimler sırasında Batı Trakya Müslüman Türk azınlığına yönelik tehditkar söylemlerin ve tavırların ardından böyle bir kararla karşı karşıya kalmak bizi bir kez daha hüsrana uğratmaktadır denildi. Azınlığın söz hakkı olmadığı bir azınlık eğitiminin antidemokratik ve Lozan Antlaşması'ndan uzak bir tutum olduğu vurgulanan açıklamada, söz konusu kararı kınamakla beraber bu yanlıştan bir an evvel dönüleceğini ümit etmekteyiz. Azınlığın birincil taleplerinden biri olan eğitim hakkının elinden alınmasını kabul etme gibi bir gaflete asla düşmeyeceğiz ifadeleri yer aldı. Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu ve Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği de skandal karara karşı açıklamalar yayınladı. Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu kınama başlıklı açıklamasında azınlığın aidiyet ve kimlik hakları noktasında Lozan Barış Antlaşması'nı ileri süren yetkililer, aynı hassasiyeti azınlık eğitiminin özerk olarak belirlendiği antlaşma hükümlerini es geçmekte ve görmezden gelmeye devam etmektedir. on dört Mayıs bin dokuz yüz doksan bir tarihinde ilan edilen Yasalar Önünde Eşitlik Kanunu'na her fırsatta atıfta bulunan fakat geçen yıllar içerisinde bu girişimden öteye geçemeyen azınlık haklarının geliştirilmesi ve iyileştirilmesi noktasında ilerleme yerine gerileme yaşadığımız ülkemizde uluslararası hukukun ve antlaşmaların geçerliliği sadece azınlık aleyhine yorumlanmakta ve karşılık bulmaktadır. Azınlık olarak eğitim alanında alınan bu ve benzeri çağdaş dışı kararları şiddetle kınıyoruz denildi.